Herkese merhaba arkadaş arkadaşlar. Ee, iyi akşamlar. Arkadaşlar, e, duyuru videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, e, ne çekeceğim için, videolarda ne çekeceğim için kararsızım arkadaşlar. Siz karar verin. Arkadaşlar, ne çekmemi istiyorsanız onu söyleyin arkadaşlar, yorumlarda belirtiniz. Ee, arkadaşlar isterseniz e, modlu survival çekerim. E, şunu çekerim, işte bunu çekerim, öyle modlu şeyler de çekerim arkadaşlar sizin için. Siz isteyin yeter, yeter ki arkadaşlar. Arkadaşlar, kararsız kaldım bu e, bugünlerde ne çeksem diye arkadaşlar, çünkü e, onları sevmiyorsunuz galiba. Çünkü bazıları beğenmiyor. İşte öyle. Arkadaşlar, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda lütfen belirtin. Bay bay.